Canım çok fena JHİN oynamak istiyor ya. Ama A P. Bum. Hop oley. Astır. Hadi. Ne yaptın sen? İyi bari kule öldü. <laughs> Seni gidi seni. Oley. Bir. İki. Üç. Flash attı ya, saymıyorum. Aklını alırım senin. Vurdum kafasına. Basıyorum ultiye. Ağzına, yüzüne. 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 <clears throat> Ya ultimden çıkarttınız adamı. Oley be, son anda. Ta nereden vurdum ha? Gençler bu arada size bir tavsiyem var. Gördüğünüz Bay Rakun kanalını takip etmeyi unutmayın. Güzel videoları var. Bir abimizin kanalı. İleride daha da geliştirecek. Linkini aşağıya koyacağım. İşte bu be. İki. Bam. Ultiler pazardan. Açayım mı ulti?
Aç.
Oha, şeyin dışından vurdum lan.
Neyin?
Menzilin dışından vurdum. Bırak. Bum. Oha, ölmedi. Öldü lan. Oha. O neydi kız?
Geliyorum. Şimdi mi geliyorum?
Gel oğlum gel.
Geliyorum da öleceğim herhalde. Bana doğru gelsen.
Bırak. Oğlum o kadar da bırakma oğlum lan.
Oğlum öleceğim lan. <laughs> Evet.
Oğlum bırak dedik de o kadar da bırakma. <laughs>
Oğlum adam gibi ne yapayım ben? Bıraktım işte.
Yani canını azaltacaktın. Q'ya gidecektin. Bırak dediysen hemen bırak demedim yani. Sen sonunda bırak diyecektin. Vay, bu çok güzel oynuyormuş lan.
Ultiyle keser miyim lan bunu? bir iki üç. Oo! İşte bu. Uf. Oo, tam on ikiden iste istediğim maç. Gençler bu videoda bin like gelir mi? Oo. Of be. <laughs> Ya hayırdır lan? Of be. Of. W ve kill. Bak bak. Manyak lan adam. <laughs> Yemin ediyorum manyak. <laughs> Beni görünce ghost basıyor. Sersemlettim, sersemlettim, koş. Çalayım mı? Çok çaldım. İşte bu be, işte bu be. A P J'nin gücü ya. JHİN ile S kazandım ya. Oğlum iyi koymuşuz, iyi iyi. Arkadaşlar on bin özel ne yapabilirim sizce ya? Var mı fikri olan?